Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Scratch'i kullanarak basit bir oyun yapmayı göstereceğim. Scratch blok programlama yöntemiyle herhangi bir kod yazmadan bir şeyler üretmenize destek olan bir yazılımdır. Sol tarafta menülerden, şu menülerden arkadaşlar, sol tarafta menülerden istediğimiz özellikli blokları seçebiliyor ve sadece konum, yani şu X, Y gösterilen yerler, konum ve süre gibi, burada saniye bekle yazıyor. Bunları ayar yaparak projemizi gerçekleştirebiliyoruz. Ben elma kesme oyununu yaptım. Şu yeşil şeye bastığımızda git yazıyor zaten. Yeşil bayrağa bastığımızda oyun başlıyor. Gördüğünüz gibi bu elmaları kesiyoruz burada. Bu oyunda 3 elma üst üste düşmektedir yani. Bu oyunda arkadaşlar 3 tane elmamız var gördüğünüz gibi şöyle. Bu elmaları yapmak için şurada birinci elma, yani burası. Bunu yaptım. İkinci elma burası oluyor yani. Şunların hepsi zaten. Üçüncü elma da bunların hepsi. Yani buna bastığınızda ilk önce Apple yapıyorum. Bunların şeyini yapıyorum. Bunun aynısını yapıyorum ama saniyeyi, konum değiştiriyorum. Bunda da aynı saniye ve konumu değiştirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu oyunumuzda elmalar, 3 tane elma yukarıdan düşmektedir. Gördüğünüz gibi sıra sıra. Bir tane elma yere düştüğünde kaybetmiş oluyorsunuz. Burada kaybettiğiniz diye yazı yazmaktadır. Ve bu elmaları mouse yardımıyla kesiyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, sizler de böyle oyunlar yapabilirsiniz. İyi eğlenceler.